Direkt immune yani asıyorsunuz.
Türüp tüp Göktuğ Kekeç.
Mustafa Barak ne haber?
Nedir Göktuğ Kekeç?
Ee,
Ahmet alsanıza.
Ben-
Bana yetki versene.
Aa tamam, veriyorum direkt. Naru'ydu değil mi aynı?
Memnun oldum.
Tanıştınız bir hızlıdan.
Bir şey diyeceğim, kötü bir haberim var.
Hı.
Yemeğin geldi.
Web tabanlı oyunum dondu.
Vay.
İşte gücü verdik hemen.
Abi niye play again diye bir buton yok ya bu oyunda?
bozuldu. Geldi geldi.
<clears throat> Yok, Koray düştü galiba ama.
Geldi mi
Koray, Koray yok artık.
Aynen.
Dondu garip bir şekilde.
Zaten zarardı.
Ha, firar etti Koray bak solda bakın.
<laughs> ne, ne güzel işaret yapmışlar.
Aynen, firar işareti yapmışlar.
Fall- Fallout, Fallout şeylerine benziyor.
Burup bup bup bup. Kekeç setup yapacağız değil mi şimdi?
Şimdi- Evet, bana, bana yar, bana Berke ile birlikte yardımcı olun.
Benim aklımda var aslında yapabilirim.
Hallederiz ya.
Tamam.
Atsana kekeç.
Atıyorum.
<clears throat> Random Town'un üç olması iyi mi sizce mesela yoksa ikiye mi düşmeli?
Bence okey ya.
Aslında eni koymak en keyiflisi değil miydi Mustafa ya?
Let's go.
Bence bir tane eni güzel oluyor.
Aynen. Start'a basıyorum. Herkes,
Mafya gelirse çok güçlü oluyor mafya bu sefer ya.
herkes burada mı?
Olsun.
Buradayız R.
Aynen ya. Eni'nin de öyle bir şeyi vardı.
Şimdi
Jailer koy abi.
İzledim ben ama az önceki oyunda mafyalar çok erken ölmese mafya kazanırdı bu oyunu.
Şimdi Jailer'ı koydum.
Kazanırdı evet. Abi bir gecede diyorum ya şey kaldı mafyalar.
Ee, Jailer koydum. Başka ne koyayım?
Yarım kaldı.
Town Investigative.
Bir dakika, random var mı town'un?
<clears throat> Town Investigative yazar. Random yazmaz.
Göremiyorum lan. Ha, random. Tamam, iki tane Koydum.
Kafasını kesiyor Naru isterse bir de.
Aynen. Bir tane Protective.
Şüpheli buluyorsa.
Bir tane Support. Bir tane Killing.
Nurture Killing.
Yok.
Yok, Town Killing.
Yok, Town Killing.
Üç tane Random Town.
Bence üç değil iki koysun.
Tamam, iki olsun, iki olsun.
İki yapalım.
Jester yok mu ya?
Hmm,
Hemen hemen bir Godfather, bir mafyozo.
Tanrı Baba koyalım. Bunu da koyduk. Ee, on oldu. Bir tane
Şu an bence üç tane koyabilirsin ya da iki tane koyabilirsin.
Bak.
İki random mafya koy iki.
iki random mafya koyayım. Ee, Bir tane Nurture Killing koyayım.
Evet.
Bence beş çok fazla ya mafya.
Bence de beş çok fazla. Direkt mafya.
Böyle
Dört koy ya.
dört dört iyi bence.
Dört
Dört işte.
Ee, on iki oldu.
Natural Killing.
Ee, Town Support iki yapayım mı Mustafa? Sonra bir, bir eni ekli Town Support iki yapıp bir tane eni ekleyip bir tane de e,
Yok, hayır, hayır. Yok, yok. Hayır, Yok, yeni ekleme. Sen Killing ekle bir tane. Natural.
Nurture Killing ekliyorum bir tane.
Aynen. Bir tane Evil ekle.
Bir tane ekledim.
Town olsa tam aday oluyor.
Yani bunu da bunu da ne istiyorsak abi. Ne ne olsun sizce? Bence random natural da ekleyebiliriz. Biraz belki sıkıntı olabilir ama any ekleyebiliriz.
Öldüren kimse ekleyemez ya.
Bence any ekleyelim.
Eni eni. Eni
Eni
En iyi ekleyelim de sa- sayımları hataları.
Mafya gelirse ama çok yani bir, bir tık sıkıntı oluyor.
Yani mafya gelirse şanssızlık olur ama diğer güzel ya, yapıştır.
En iyi bence.
Böyle iyi
Klan, klan fiesta olur aynen.
Zaten zar atıyorsun ya, üstünde zar var bir tane.
Bak zar resmi var harbiden.
E,
Survivor geliyor mu ya?
Eskiden böyleydi bu arada. Ranked Practice.
Evet, böyle iyi gibiydi.
Eni vardı sonda.
Solda destan yazmışlar ya.
Let's go Göktuğ Kekeç, let's go.
Let's fucking go.
Goktu.
Abi nickleri lütfen bak. Lütfen,
Lütfen trollemeyin. Bak yine bu gerizekalılıklar yapıldı.
Malru.
Evet.
Ben, ben, ben elimi yıkıyorum.
Madru Kemal değil mi?
Nick koyamayacağım büyük ihtimalle.
Halil Nick al Nick.
Vigilante, Vigilante- Samuel Paris yapmayın.
Samuel Paris.
Lütfen Discord linkini yapın. Jonathan Corbin Jones'u evet, uğraşıp onu yazmış ya, tebrik ediyorum.
<laughs>
Ah be.
Ah be, Jester geleydi ya.
Ha, güzel rol gelmiş.
Mesut'u alsın direkt.
Mesut As.
Gelin de bir bana gelin gelin. Dayının elinde bıçak var, asalım.
<laughs> Eyvallah.
Ben çok Werewolf'a benziyorum ya.
İyi geceler arkadaşlar. Umarım ilk geceden yatmayız. <clears throat>
Selam vermeyenler asın.
Kime gidelim chat? Ben Ruve hissediyorum biliyor musunuz? Ruve'yi yıllayacağım bugün.
Hı, burada değil galiba abi. Bilmiyorum.
Ben kadroluyum ya. Her yerde kadroluyum.
Nasıl?
Koray rolün ne? Ne gülüyorsun?
Niye söyleyeyim pat diye ya?
Ben seni çünkü investigate ettim.
Ee,
Ve de keşfettiğim şeyler pek hoş değil.
ne bir naru ne ya? Ne keşfet, ne gördün yani? Bir daha
O yüzden rolünü soruyorum.
Yani şu an söylemeyi reddediyorum. Ben seni gel- geldiğini görebiliyor muyum?
Hayır.
Ee, oyunda Whisper, Whisper bir dakika.
O zaman reddediyorum.
Senin Dumble bak, sana bir Whisper atacağım.
Ata neymiş?
Escort.
Yakışır kardeşim.
<laughs> Lastil'e bak. <laughs> Lastil güzel.
Aynen Ruve.
Ben de aynı şeyi yaptım. Aynı sonucu gördüm.
Evet. O yüzden Naru'yu asmamız lazım.
Söylesenize bir şeyler.
Bu ikili suçlamayı ben...
Ben söyleyeyim. Naru'yu ben investigate ettim. Bodyguard, Arsonist ya da Godfather dedi. Yani bir yüzde otuz üç iyi, yüzde altmış altı kötü. O yüzden direkt asalım bence.
Ben ikna oldum.
Ruve sen ne gördün?
Ben de aynı şeyi gördüm.
Ortaya alalım bence de o zaman.
Aynı şeyi gördüm.
Ee,
Ben çok ikna oldum şu anda.
İkna oldum ya.
Yani
Maf mafyalar da oy verdiğine göre.
Yani abi-
Koray neredesin?
Asma yok mu ya? Boşuna çıktım oraya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Rolün ne bu arada Koray?
Bodyguard.
Demin niye peki söylemek istemedin?
Ya abi nereden? Daha o kadar hakim değilim ya. Nereden bileyim senin başka bir şey olmadığını?
O, o kadar hakim değilim, kartı oynandı. Asalım direkt.
Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle bodyguard değil ama istiyorsanız mesela birimizi korumasını isteyebiliriz.
Hayır, öyle yani.
Ölürsek direkt asabiliriz.
Tamam olur.
İstiyorsanız.
Tamam ben astım o zaman şimdiden.
Ben asalım ya.
Kimi? Ya abi neyse dediği mantıklıdır benim de.
Asıyoruz mu?
Asıyoruz.
Yok dediği mantıklıydı da sen kötüsün her türlü.
Boşa
Ya,
Evet, evet.
O yüzden
Ama
Yok söylediği ya söyle Şerif kimse söylesin onun söylediğini koruyayım ya da nasıl oluyorsa.
Kaldı.
Tamam beni koru. Tüh asıldın.
Adamı öldürdük ya valla. Oğlum caniyiz lan biz. Cani bir kasabayız.
Çok, çok hızlı oldu.
Bu, bu arada şey yani bodyguard çıkarsa bayağı sıkıntı.
Değil, değil.
Ben innocent verdim.
Çık, çıkmayacak çıkmayacak. Yani- Ben-
Yok değil değil.
Bence ben bence Arsonist benim fikrim.
ben çıkmayacak.
Olabilir. Arso da olabilir.
Çünkü-
Ben yılların araştırmacısıyım, asla hata yapmam.
Bence bu birinin targetıydı ve gitti şu an. Oo.
Abdül Baba.
Ha- harbiden
Abi, tek atılmadı.
Ne diyorsun ya?
bodyguardmış.
Helal olsun.
Harbiden bodyguardmış adam.
Tanrı babaymış.
Kamerayı şöyle mi alayım chat? Tam böyle yapayım. Yaşayanları görün.
Berken abi, Berke abi mic kapadı mı, kapamadığına göre büyük ihtimalle köylü.
Kekeç bayılmış. Şey kekeç diyorum, Ruve bayılmış.
Ulan, ulan.
Tüh.
Var mı infosu olan?
Ee, ben T P yedim. Ee, Infom Teko. Benim T P'lemene gerek yoktu. T P'leyecek arkadaş.
Bir şey söyleyeceğim.
Senin
Ben vampir değilim. Rolün ne?
Sakaryalı.
Sakaryalı. Okey.
Ben vampir değilime rol soruldu.
Ee, mikrofonun kapalı. Ben vampir değilim. Tamam asalım.
Tamam.
Olur.
Şöyle bir, infom var.
Bir şey diyeceğim. Mesut hiç konuşmuyor.
Evet,
Mesut'u bir konuşturalım ya.
Tamam bir dakika.
Infom var. Ben vampir değilime gittim. Kore, Kore'ye dediği şeyin aynısını dedi. O yüzden Godfather öldüğü zaman mafyayken Godfather'a terfi olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Aa olabilir evet, mafya varken.
Hmm.
Evet, vampir seni dinliyoruz. Teşekkürler.
Kapalı.
Teşekkürler.
Bu mikrofonum kapalı da farkında değil herhalde ama.
Çete yaz.
Bu afık taktiği.
Mal Deniz.
Afık taktiği bu asın.
As as as.
Belki blackmail yemiş de olabilir bu arada ama.
Yok, bodyguard olabilir.
Evet, blackmail yemiş olabilir bu arada.
Yani-
Yok yok onu ben yazdım.
Blackmail yiyince böyle konuşmuyor mu?
Evet konuşamıyorsun.
Ha güzel tamam.
Konuşamıyorsun.
Ha.
Ama chatten yazabilir yani.
Yok yok konuşamıyorsun.
Chatten yazamıyor.
Konuşamıyorsun.
Hayır oğlum.
Hayır, I am blackmailed de yazabilir bence.
Konuşamıyorsun.
Evet, öyle
A F K.
Bir şey yazdığında öyle çıkacak. Ama yazmıyor. Afık kart ya herhalde.
Af- A F K galiba.
Bence F K direkt ya.
Afık kartı oynanmaz abi bu lobide asın. Bir, ben bilmiyorum. İki, afıktım. Bunlar çok sakat. Asın.
Evet.
Ruven dediği doğru çıkıyor. Cidden kan isteyen bir köylü.
Ben hiçbir şey yapmadım. Kesin bu Jester çıkacak.
Aynen listede Jester yok ama Jester.
Bodyguard, Arsonist ya da şey dedi.
e, Yeniden gelebilir oğlum.
Aa, bence Arsonist'ti bu.
Yeniden bir de Natural'dan gelebiliyor ki.
Arsonist olabilir ya, bilmiyorum.
Biri beni koruyor bu arada. Teşekkürler.
Ben ben. Bın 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 bın.
Bir Godfather değil değil mi?
Berke'yi öldürelim bu gece ya.
Ne oluyor?
Gazcı.
Ne
Evi gazlanmış.
Güzel.
Neden söyledik biz uçmasın merak
Hemen üçüncüyü buluyorum şimdi.
Dumble'ı Dumble'ı koruyun bu arada.
Bana bana gelme, bana gelme. Ölürsün.
Ben koruyacağım, ben koruyacağım.
Bana gelme, ölürsün. Vallahi bak.
Sıkıntı yok chat, siz bir rahat olun. Şeytanımız bol, akşamımız hoş olsun. Her zamanki gibi Joe'ya da bol öpücükler gönderiyorum demiş Cornelius beş lira atıp. Eyvallah babacım, teşekkür ederim, sağ olasın. <clears throat> İstanbul ölmeyecek bu oyun. İyi izleyin.
Şimdi T P'lenince ne oluyoruz bilmiyorum ama. Deneyeceğiz bakalım. Ama yine T P aldık. Kemal ölmesin. Çok üzülürüm Kemal ölürse. Tamam. Ben bir şey demek istiyorum. Teleporter ilk geceden beri beni T P diyor. Neyi amaçlıyor bilmiyorum. T P C. Ke- kendini alaçık etmek zorunda değilsin.
Ben, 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 Ben bir şey sorayım mı belki?
Heh.
Bence bence T P G yok oyunda. Şu an kimse claimlemedi. Bence o hipnotist.
O ne lan?
Yeni bir rol.
O ne harbiden?
Notice veriyor. Aa, Jailer öldü. Notice veriyor.
Eyvah. Ben de T P'de
Şimdi,
Ee,
Jailer'ın düşmesi kötü oldu ya.
Da- Da- Dumble ne infon var? Bir infon var mı?
Kemal blackmailed. <laughs> Galiba.
Ha. Ee, Berke rolün ne?
Yoksa. Ben doktorum.
Ee, Sakarya, Sakaryalı, rol, Sakaryalı rolün ne?
Chat'e yazsana, blackmail mi olmuş? Ben Bodyguard'ım, Kemal'i koruyorum. Saldırmadılar dün akşam, yoksa ölürdüm.
Noel dayı rolün ne? Corpse rolün ne?
Ee, teleporter benim bu arada. İkinci ve üçüncü gece sadece ben teleportladım Berke'yi. İkinci gece random kendimle değiştirdim. Bu gece de e, Mighty ile değiştirdim. Mighty öldü. Muhtemelen Berke'yi öldüreceklerdi.
Bu arada ben de teleporterım. Ben de Kekeç'le değiştirdim Thaldrin'i. Kekeç'in de ölmesi lazım.
Ee, yalan atıyor. Ben teleport edilmedim. Evet. Vakti geldi artık. Evet.
Aha.
Nerede Ryder?
Hayır.
Yalanı yakaladım. As.
Keşan Belediye Başkanı geldi.
Keşan Belediye Başkanı geldi. Bas bas bas.
Kes kes kes.
Keşan Belediye Başkanı
Ben bu arada ha, Ryder.
Ben doğruyu söylüyorum abi.
Ben transport edilmedim.
Söyleyeceğim başka bir şey yok.
Ryder sü- süre kısıtlı, hızlı konuşman lazım.
Söyledim abicim. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Söyledim söyleyeceğim.
Ben Ben aldım bu arada.
Ben transport edilmedim.
Kekeç emin misin peki?
Evet.
Teşekkür ederim.
Benim geceler çok sessiz geçiyor.
Kekeç, ne mal adamsın ya.
Ben Keşan Belediye Başkanı'na güvenirim abi.
Yok abi, ben değilim abi.
Yapma.
Bana güvenin, bana bana. Beni asmayın.
Executioner çıkacak muhtemelen ya.
Keşan.
Bana güvenin.
Başkanım siz, başkanım siz vermeyin. Jester çıkabilir belki.
Başkanım oy atmıyor.
Ee, Ba- body, bodyguard
Bak Dumble'ı iki kere şey yaptım. Birinci gün Thaldrin'le Dumble'ı. Hadi neyse.
Sen öldün, konuşma. Bodyguard e, yaptığın şeye devam et.
Biraz geç kalsak.
Ben kekeci koruyacağım.
Tamam.
Hatta yok, bu gece kendimi koruyacağım.
Beni koru, heal atılmıyor bana. Beni koru. Heal atılmıyor bana.
Sana heal atılmıyor. Tamam, o zaman kekeci korusan.
Az önce bir tamam dedi bu arada, o kim?
Bana bana gelmeyin bu arada, yanarsınız.
Aa, terbiyesiz.
Yeter artık.
Aa, niye aklıma sokuldu? Ne bu rolü? Transporter'mış.
Hayda.
Ben teleport edilmedim. Dayı yalan atıyor o zaman.
Dayının elinde bıçak vardı abi.
Ben, ben kendimi ya- alarmı açtım.
Ulan Keşan dedik. Keşan dedik. Güveniyoruz dedik. İşe bak ya.
Ama teleport edilmedim abi.
Bu arada bir sonraki oyun için şey olsun. Mighty Sultan Last Will yazmak zorundasın. Yani Jailer kimse yazmak zorunda. Büyük sıkıntı yazmamanız.
Hmm. Infom var.
Evet, dinliyorum.
Ben Şerif'im. Bu akşam dayıya gittim. Suspicious yazdı.
Zaten bu belliydi ya.
Tamam işte confirmlemek için
Şimdi benim de şöyle bir sorum var. Dayı bu akşam kime gittin?
Ee, sana geldim yine.
E tam dayı yazsın.
Şöyle bir infom var. Biri bana saldırdı ama heal'landığım için kurtu- kurtuldum.
Ben- ben heal'ladım.
Ee, Corpse'a gittim. Şerif, Exe ya da Werewolf dedi. O yüzden Şerif olma ihtimali yüksek dediği gibi.
Ş- Şerif'im ben. İsterseniz bile atarım.
Ben Kemal'i heal'ladım bu gece kendimden ziyade. Çünkü bana saldıracaklarını düşüneceğimden ötürü outsmart edip Kemal'i şey yaptım. Ee, Kemal'i hayatta tuttum.
O zaman ben de o yüzden ölmedim.
Ee, dayıyı bence uçurmamız lazım gibi geliyor. Ba- Başkanım ne
Okey. Bir de şöyle bir şey
Ben ben
diyorsunuz?
var.
seninle ben seninle Secaf'ı yer değiştirdim bu akşam.
Tabii tabii.
Şöyle
Ve ondan önceki gecelerde de
Bir dakika Secaf, Secaf
bir de
belli benim.
burada mısın?
Ben buradayım.
Ee, değişti mi yerin?
Değişti.
Secaf'ı dasına.
Yok yok doğru söyle. Benim ben de T P oldum.
Nasıl?
Evet, veteranım ben değiştim.
Ben de T P oldum da.
O nasıl ya?
Bu arada oyunda cadı var çünkü ikinci gece hem ben blackmail yedim hem cadı geldi.
Sen bir dakika, veteran mısın Sercan abi?
Ha?
Sercan abi veteranım dedi. Veteran benim. Sercan abiyi de alalım ortaya.
Bir tane mi olabiliyor oğlum?
Evet.
Evet.
Eşsiz rol.
Veteran iki olmuyor bu oyunda.
Ama eniden gelebiliyor mu onu bilmiyorum.
Yani ben ben arkadaşlar söyledim ne yaptığımı. Vilimi de atayım şuraya.
Yok, unique Unique iki rol var. Bunlar gelmiyor.
Dayıyı asalım. Dayı çıkmazsa beni asarsın.
Yani adam bak biri değiştiğini söylüyor.
Hı, yok Sercan abi asacağız ya. yüzde yüz yalan attı.
Ben Berke'yi üç gecedir tutuyorum. Berke az önce koruyacağım dedi diye. Ölmesin diye. Yani siz bilirsiniz. Ama
Seco sen bir
Ya.
söyleyeceklerim bu kadar.
bodyguard'ım demiş miydin sen bu oyunda bir önceden sanki? Aha asıldı mı? Kim verdi lan?
Aa, doğru lan, bodyguardım oğlum ben. Ben niye veteranım dedim?
<laughs> Ser Sercan abi direkt asalım ya.
Sercan'ı asın abi <laughs> direkt açın artık. Ama bak Sercan, ceset, Sakaryalı verenlere...
Oğlum ne alaka?
Oğlum Kemal sen niye verdin guilty?
Oğlum adam suspicious çünkü.
Bilmem şu, şey şüpheli Corpse.
Adam bence.
Evet şüpheli çünkü.
Ne, İki tane transporter mı varmış?
Çünkü oyunda
Ha?
Yok bak benim
Ha tamam.
oyun, çünkü cadı var bir tane sanırım.
mafya.
Çünkü ben üçüncü gece Mystic bir Force tarafından kontrol edildim.
Sen konuşamadın mı?
Eksi olamaz yani Corpse. O yüzden şerif olduğunu inandım Corpse'un.
Ben alerti verdim. Gelmeyin.
Yeter artık, söyleme şunu.
Ben ölsem dayı
I am blackmailed.
O zaten anladık onu kekeç. Cesede mi gitsem acaba? Bence cesede gidelim hadi. Hadi bugün cesedimizi koruyalım. Aha yine tuttuk birini. Güzel.
Abi söyledim ben gelmeyin bana ölürsünüz diye.
Evet. Oo.
Bana geldi öldü.
PogChamp. Birisi bana saldırdı. Doktor heal'ladı. Doktor varsa.
Ben, ben Mercy'yim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir daha söyleyeyim de.
Şimdi şimdi bir dakika. Şimdi Berke doktor confirmed değil mi? Confirmed mi?
Evet evet. Bir önceki el Kemal'i bu elde cesedi kurtardım.
Dumble, Dumble confirmed invest.
Söylerler zaten.
Turgut da az önce hipnotiste astırdı. Tanrı Baba da öldü.
Oo. Sakarya'da Godfather'mış.
Oo.
Bana gelmiş bayılmış.
Ee, tamam şimdi e, kim kaldı? Thaldrin, Kekeç, Dumbledore, Corpse confirmed. Ben de belediye başkanıyım. Diğer üçlüyü indirelim aşağı.
Secaf. Secaf'la Ulaka.
Ben bodyguard'ım.
Ee, tam protective doktor var. Bir, iki tane transporter yoktu.
Ercan abi veteranım dedi. Birden. İlkten bodyguardım sonra veteranım dedi.
Yanlış söyledim oğlum. Altta batıp baktım sonra.
Bence tutmadı ya Secaf.
Bence de tutmadı Seco ama.
Yeniden gelmiş olabilir belki ama emin değilim ya. Eni
Ama bir Auspex'e çıkmaz yapıp Ulaka'yı asmamız yok mu ya?
Ulaka hiç konuşmadı.
U- Ulaka kim?
Konuştu mu?
Abi de ben ben bir ses vermedim bilerek de belki doktorum diyor da ben doktor benim yani.
Ulaka ulaka.
Aha.
Oo.
He.
Söyleyeyim.
Jonathan
Oo.
Bir Will tuttunuz mu peki?
Ulaka'ya verdi.
Ben tutmuş muyum bakayım?
Will'leri atın. Burada
Ulaka ulaka.
Will'in var mı abi Ulaka? Not tuttun mu?
Yok.
Ben e, tutmamıştım ama yazıp verdim.
Haydi.
Ha veremiyormuşum ben.
Ya ben yine Secaf'ı asma taraftarıyım ya.
Pardon.
İno verip Secaf'ı astırıp bir konfirmlesek mi olayı?
Ben
Oğlum Berke doktor. Kemal'in koruduğunu falan da söyledi.
şey
Yok yok bana ke- bana şu an atması direkt sık- yani doktor olamaz abi.
Şimdi ikiniz de ikiniz de Will tutmamışsınız.
Olabilir ama ilk
Ben tuttum, yazdım. Ben kime gittiğimi hatırlıyorum oğlum, yazdım.
Şey olamıyor değil mi? Jester, Jester olamıyor değil mi?
Ben Ino verdim ama. Okey.
Jester olabilir, olabilir.
Dumbledore bilmiyorum. Ben oy vermedim Jester olabilir diye.
Ben verdim ama Jester hareketi gibi geldi de verdim yine de.
Neyse. Secaf'la Jonathan Corbin.
Jester olamaz ya. Şey Arslanist yok muydu?
Jester benim de. Neyse.
Hayda.
Az önce veterandın, şimdi bodyguard, ondan sonra da Jester artık.
Asmıyorsunuz. Asmıyorsunuz.
Ben bu el gittim sandım.
Tek kaldık sıkıntı.
Tek kaldık.
Tamam mafyaymış.
Bence, bence yazık oldu. Kim kaldı?
Ya Çok Jester rolü yaptı bu arada. Ben Jester olmasından korktum yani.
G G.
Aa,
Nasıl, niye devam etmedi lan?
Söyleyebileceğim rol kalmadı ya.
Sen cadı mıydın? Secat?
Ben cadıydım, niye devam etmedi?
Aynen. Buldum ama söyleyemedim.
Bak sen beni, Sen beni tutturup vurdurdun ya Mesut'a.
Helal.
O orada sen kaybettin oyunu.
Abi cadı çünkü cadı çek tek başına kazanamıyor oyunu hiçbir türlü.
Şey-
Ha, ben mafyayla mı kazanabiliyorum?
Evet.
Sen tam tam kaybedince kazanıyorsun. Mesela seri katil de kazansa yine kazanıyorsun.
Blackmail atan Sakaryalıydı galiba yanlış bilmiyorsam.
Evet beni mutelediler ve
Yok, ben Mafya soydum. G, Grand G F oldum sonra da.
Bir tanesini buldum ben de kimde unuttum.
Blackmail
Ben ilk elden Godfather öldürdünüz ya, helal olsun.
Bu arada hani Arsonist çıktı ya.
Beter oldu ya.
Bu arada-
Sonra ben cadı var dedim. Eğer ki cadı ve Arsonist varsa Exe ya da um, Jester olması mümkün değil.
Bu arada Sakarya son saniye birden kararım değişti.
Hmm.
Dedim yak alerti çalıştırım dedim.
Ben sana gelmeyecektim zaten.
Gittim bak.
Beni Witch kontrol etti. Witch yolladı senin eve.
İki kişiyi öldürttüm ya Mesut'a.
He. Allah razı olsun.
Ee, hepinize invite yetkisi veriyorum.
Ben
Ee, şey, De- Deniz çıktı. Chris yazmıştı Ece'den, istiyorsanız ona yazsın biri.
Ha, Chris'i alalım.
Kekeç.
Kime saldırsam heal attı. Kime saldırsam heal attı.
Ne oldu Kekeç?
Kimse bilemedim.
Ben transporter'ıydım.
Ama ben de bana notice gelmedi transport.